Hepinize yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerin de çok merak ettiğini düşündüğüm envanterin videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. O zaman çok fazla bekletmeden direkt buradan envanterimize geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda envanterimi görüyorsunuz. Buradan direkt karambitimizle başlayalım. Bir adet Snow Camo adlı bir tane karambitimiz var arkadaşlar. Bu şu anda bin beş yüz gold civarında markette satılmakta arkadaşlar. Ee, yanında da bir adet charm'ımız var. dördüncü yıl altın charm. Görüyorsunuz arkadaşlar şu anda. Bunu kaç golda aldığımı hatırlamıyorum ama şu anda zaten pazarda göstereceğim size. Şöyle hemen bir yanlışlıkla tuşuna bastık. Markette arkadaşlar şu an altmış dokuz yetmiş gold civarında satılıyor arkadaşlar. Onun yanında da hemen bir adet, e, Project Z dokuz Elite Gold charm'ımız var arkadaşlar. Bunu bedavaya vermişti oyun. E, birinci sezondan sonra verdi. Şimdi ise arkadaşlar sırada A V M Genesis var. Bu A V M deseni oyundaki en sevdiğim desen arkadaşlar. Yani en sevdiğim A V M deseni bu arada. Ee, oyunu ilk yüklediğim zaman satın almayı istiyordum. Böyle sürekli bakıyordum marketten kaç gold falan diye. Ee, şimdi bir de fiyatını gösterelim arkadaşlar. Şuradan hemen üç yüz altmış gold'a satılıyor. Ben bunu, e, sekiz yüz gold'a aldığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Burada bir adet Treasure Hunter'ımız var. Origin Case'e ait arkadaşlar. Origin koleksiyonuna ait. Bunu da altı yüz gold'a almıştım zamanında, Origin koleksiyonu kalktıktan böyle bir ay sonrasında falan. yedi yüz sekiz yüz gold civarındaydı. Altın kaplama falan. Fiyatı da zaten bin sekiz yüz gold civarlarında geziyor arkadaşlar. bin yedi yüz elli gold falan yani. Burada arkadaşlar bir adet U M P desenimiz var. U M P Beast, U M P kırk beş Beast bu arada. Ee, Rival Collection'a ait. Ee, bu da güzel bir skin. Ee, zaten şu anki fiyatını görüyorsunuz. doksan yedi gold yani. Ben bunu dört yüz gold'a aldığımı hatırlıyorum arkadaşlar. Bayağı bir düştü. Burada beş yedi Venom'umuz var arkadaşlar. Bu da Fable Case'e ait. Fable koleksiyonuna ait. Bu da güzel bir skin arkadaşlar. Bunu StatTrak'ini almayı düşünüyordum ama zamanında çok pahalıydı. Şu an zaten normal hali doksan yedi gold. Eskiden üç yüz gold falandı arkadaşlar. Burada da bir adet arkadaşlar P üç yüz elli Forest, Forest Spirit desenimiz var. Bu da Furious Case'e ait. Furious koleksiyonuna ait. Arcane skin yani kırmızı görüyorsunuz. Bu da yüz gold civarında satılıyor arkadaşlar. Ben bunu üç yüz gold'a aldım. Şu anda bayağı düşük. Eğer Furious Case kalkarsa daha da artacaktır. Burada bir tane arkadaşlar Glock yirmi iki Nest'imiz var. Bu da Origin koleksiyonuna ait. Görüyorsunuz zaten. Bunun da değeri gitgide artmaya başladı zaten. iki yüz gold'a falan almıştım yani, öyle hatırlıyorum.
iki yüz gold'a almıştım bunu. Yani bayağı da güzel bir skin. Hem de Origin koleksiyonundan. Şu anda üç yüz doksan dört. Biz buna dört yüz diyelim. dört yüz gold'a satılıyor arkadaşlar. Burada bir adet S M bin yüz on, bin on dört Necromancer StatTrak'imiz var arkadaşlar. Ee, pek kullanmadığım için zaten StatTrak'i düşük. Ee, kenarda gold'um vardı. Ben de almıştım yani. Şu anki fiyatı zaten yüz kırk gold falan. Ben kaç almışım? iki yüz seksen gold falan da herhalde benim aldığım. Ee, şu anda bayağı bir düşük yani. Burada bir adet A V M Dragon'umuz var arkadaşlar. StatTrak A V M Dragon. bin üç yüz yetmiş altı StatTrak'imiz var. bin yüz yetmiş altı düşman öldürmüşüz. Bu da bayağı güzel bir A V M deseni işlemeleri falan. Ben çok seviyorum bunu. Bu da üç yüz on bir gold civarında falan satılıyor. Ben bunu dört yüz altmış gold'a falan aldım yani. Evet, şimdi envanterimizin göz bebeklerinden biri olan M dört Necromancer arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani zamanında çok istiyordum almayı bunun. Normal halini bile alacak gold yoktu. Ama şimdi StatTrak'ini aldık. Ee, ben bunu StatTrak'ini arkadaşlar böyle Origin Case yeni kalktığı zamanlarda almıştım böyle. O kadar da pahalı değildi. Ama şu anda cidden bayağı pahalı zaten şu anda. Evet, görüyorsunuz. iki bin beş yüz gold gibi yüksek bir rakama sahip. Burada bir adet altın Tec nine'ımız var arkadaşlar. Bu da StatTrak. Bu da kelebeğin geldiği kasada gelmişti. sıfır on bir sıfırda. Öyle hatırlıyorum ben. Ee, fiyatı da zaten yüz kırk gold falan. Yani iki yüz altmış gold'tu ben aldığımda. Burada bir adet A V M Sport'umuz var arkadaşlar. Oyun eskiden oynayanlar zaten, e, direkt hangi koleksiyona ait olduğunu, e, çıkaracaktır. Asistan madalyaları koleksiyonuna ait arkadaşlar bu. Asistan madalyalarının olduğu şey kaldırıldıktan sonra bu markete düştü. Markette üç yüz gold'tu eskiden. Ben o zaman almıştım. Şu an sekiz yüz gold'a falan bulabiliyorsunuz markette, en ucuz. M on altı Winged'ımız var. Bunu aslında ben yatırım için almıştım ama sonradan M on altıyı kullanmaya başlayınca yavaş yavaş sevdim arkadaşlar. Güzel bir desen yani. Hem de Origin koleksiyonundan. Şu anda zaten fiyatını görüyorsunuz, iki yüz otuz gold. Ben bunu elli gold, altmış gold'a falan almıştım. Railgun da aynı şekilde arkadaşlar. Yatırım için almıştım. Yani A K R on iki eskiden fazla kullanmıyordum. M on altıyı da fazla kullanmıyordum. Sonradan yavaş yavaş oynamaya başlayınca, e, kalsın dedim yani, envanterde satmayayım. Bir de Origin koleksiyonundan. Zaten fiyatını görüyorsunuz, yüz yetmiş gold. Ben bunu otuz gold'a falan almıştım yani. StatTrak'ine gücüm yetse alırdım zamanında. Burada da bir adet F N F al arkadaşlar. Tactical StatTrak var. Bu, e, bana kutudan çıktı. Ben bunu gidip de almadım. Fable Case'ten çıktı bu. Kelebek çıkma ümidiyle açmıştım. Çıkmamıştı. Şu anda zaten fiyatını görüyorsunuz. yirmi sekiz gold civarlarında. Bu elli gold falandı yani ilk çıktığında. Burada bir adet arkadaşlar görüyorsunuz StatTrak U M P kırk beş Cyberpunk'ımız var arkadaşlar. Bayağı pahalandı bunlar da. Zaten şimdi göstereceğim. Origin koleksiyonu dağıldığından beri, oyundan gittiğinden beri bayağı bir arttı fiyat arkadaşlar. Görüyorsunuz iki yüz doksan yedi gold, yani üç yüz gold diyeyim size. Yani eskiden bu kadar değildi. Burada bir adet P üç yüz elli Neon'umuz var arkadaşlar. Bu da StatTrak. Origin Case'e ait, Origin koleksiyonuna ait. Bunun da fiyat dediğim gibi eskiden yüz gold, yüz yirmi goldken şimdi zaten görüyorsunuz üç yüz on gold'a falan en ucuz yani buluyorsunuz böyle üç yüz on gold civarında. Burada bir adet U S B'miz var arkadaşlar. Bu U S B'yi ben ilk çıktığında almıştım. Ee, sıfır on bir sıfır update'i ilk geldiğinde almıştım bunu. Fazla da kullanmadım zaten. elli yedi gold. Ben aldığımda yüz kırk gold falandı arkadaşlar. Yani öyle. Burada bir adet pompalı desenimiz var. Parrot Fabum diye okunuyor galiba. Scorpion Case'e ait arkadaşlar. Scorpion koleksiyonuna. E, görüyorsunuz yani biraz absürt bir skin. Görüyorsunuz zaten. dört gold'da falan yani. dört gold falan. dört gold yani. Burada bir adet FAMAS Beagle'ımız var arkadaşlar. Ee, bunun ben StatTrak'ini almayı şahsen düşünüyorum yani. StatTrak'ini almayı düşünüyorum. Hem de Furious Case'ten yani Furious koleksiyonundan. E, kalkacağı söyleniyor biliyorsunuz. Markette şu an üç golda dört golda falan bulabiliyorsunuz. O aralıkta bir adet P doksan skinimiz var arkadaşlar. Gohul Origin koleksiyonuna ait. Bu da dediğim gibi iki üç gold'tu ve şu anda zaten yirmi golda falan satılıyor arkadaşlar. Hatta otuz gold'muş. Ben yirmi gold diye tahmin ediyordum arkadaşlar. Burada bir adet e, Auto Sniper'ımızın StatTrak Cyber desenini görüyorsunuz. Bunu da işte köşede gold'um vardı böyle on yirmi gold kadar. Bunu da StatTrak'ini alayım dedim arkadaşlar. Şu anda zaten markette on golda falan on bir golda satılıyor. Burada bir adet M kırk Beagle'ımız var arkadaşlar. Bunda dediğim gibi M kırkı fazla kullanmıyorum ama yani envanterde bir köşede dursun diye almıştım. Zaten görüyorsunuz otuz dört kill falan almışım yani fazla da değil. E, fiyatı da on bir gold, on iki gold falan o civarlarda. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar envanterimizin ilk StatTrak'li silahına. Evet arkadaşlar, bu silahı aldığımdan beri, Scratch A V M'nin StatTrak'ini aldığımdan beri hiç satmadım arkadaşlar. Neden satmadım? Ee, bu hem, e, envanterimdeki ilk StatTrak silah, ilk A V M için StatTrak'li silah. Yani ilk diyebilirim bu envanterde. Bunu nasıl diyeyim? Railgun çıkarmıştım arkadaşlar A K R on iki böyle beleş kutudan. Ondan sonra satıp bunu almıştım. Bayağı sevinmiştim aldığımda. Bundan iki üç sene önce yani bayağı eski. Öyle yani. Şu an zaten killlerden görüyorsunuz. StatTrak'te on bir bin dokuz yüz altmış iki kill var. Bayağı bir oynadım yani bunun arkadaşlar.
E, satmak da istemedim açıkçası. Yani ilk göz ağrımız A V M Scratch StatTrak diyebilirim. Şu anda fiyatı da yirmi dört gold falan, yani yirmi dört gold civarında satılıyor. Burada bir adet M dört Pro desenimizin StatTrak'i var arkadaşlar. Yani pek seviyor muyum, e, Pro'yu? Hayır arkadaşlar. Yani öylesine aldım. Hani Furious Case kalk-, kalktıktan sonra değerlenir diye bunu aldım. Böyle envanterimin bir köşesinde gold'um vardı. Dedim bunu alayım bari. Fiyatı da otuz gold falandır. Hatta yirmi gold'muş. Daha düşük. Yani alınabilir mi? Alınabilir. Şimdi arkadaşlar M P yedi Winter Sport'u görüyorsunuz. StatTrak. M P yediyi pek kullanmıyorum. Pastan çıkmıştı zaten bu bana. iki bin yirmi PES'inden almıştım bunu. Fiyatı da arkadaşlar kırk altı gold civarında satılıyor. Yani ilk başta yirmi gold falandı. Bu da arttı yani sonradan. Şimdi Deagle desenlerine gelelim arkadaşlar. Burada bir adet Fable koleksiyonuna ait şu kelebeğin olduğu kasa. Desert Eagle Ace'imiz var arkadaşlar. StatTrak gördüğünüz üzere. Yani en sevdiklerim arasından diyebilirim yani. Hatta en sevdiğim, zaten StatTrak'ten de görüyorsunuz. Bayağı kullandım. Bunu sıfır on bir sıfır ilk geldiği zamanlarda almıştım arkadaşlar ben. Kaç gold'tu? doksan gold falandı yani. Şimdi on iki gold'da on üç gold'da bulabiliyorsunuz yani. Bayağı bir düştü. Şimdi arkadaşlar Desert Eagle Predator Origin koleksiyonuna ait arkadaşlar. Ee, fazla kullanmıyorum. Ama yani değerlendiği için tabii ki de daha çok pahalanmadan almıştım. otuz kırk golda falan aldım. Şu anda fiyatını bilmiyorum. altmış dokuz yetmiş gold diyelim arkadaşlar. yetmiş golda falan satılıyor. Origin koleksiyonundan olduğu için. Burada da bir adet Desert Eagle Red Dragon var arkadaşlar. Bu da StatTrak. Bunu biraz sevdiğimi söyleyebilirim yani. Yani kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Güzel bir desen. Şimdiki fiyatına bakıyoruz. StatTrak'e on sekiz gold. Eskiden bu altmış yetmiş gold falandı. Burada da bir adet asistan setine ait arkadaşlar. Ee, Morgan var. Deagle Morgan. Zamanında otuz golda falan almıştım arkadaşlar. Bundan bir, bir buçuk sene önce falan. Şimdiki fiyatı ise kaç? elli gold arkadaşlar. Yani artmış mı? Artmış. yirmi gold karımız var. Burada da bir adet ikinci yıl U S B'si var arkadaşlar. Bu PES'e gelmişti arkadaşlar. İkinci yıl PES'ine. Köşede gold'um vardı. Yani bir buçuk senedir falan envanterimde duruyor. Şu anda yüz on beş gold, e, fiyatı var. Ben bunu yetmiş golda falan almıştım. Böyle yani arkadaşlar, silah desenlerimiz envanterimde. Şunu bir hemen satalım arkadaşlar hemen. altı kuruşa desem mi olur oğlum ya?
Hemen satıyoruz. dört kuruş geldi. Böyle yani arkadaşlar envanterim. Şimdi de stickerlara geçelim yavaştan. Böyle üç, üç, dört tane sticker'ım var arkadaşlar. Bunları on beş golda falan almıştım ben galiba yatırım için. Şu anda otuz yedi gold civarında satılıyor. Bu da yirmi gold'tu ben aldığımda. Şu anda kırk bir gold. Yani karımız var. Bu da aynı şekilde otuz yedi gold. Bu da P E S'ten beleş gelmişti arkadaşlar. Yani bedava. Gidip de para verip almadım. Bu da yirmi bir golda falan satılıyor markette. Burada da madalyalarım var arkadaşlar. İkinci yıl madalyası. Ee, Veteran iki bin on dokuz Silver madalyası var. Bir adet Veteran Bronz iki bin yirmi. Bir de iki bin yirmi bir bronz madalyası var arkadaşlar envanterimde. Yani kısacası envanterim bu şekilde. Ee, tabii ki de kapanış yapmadan önce böyle inşallah Allah hepinize böyle bir envanter nasip eder arkadaşlar. İyi oynayıp da ya da kötü oynayıp hiç fark etmez. Kötü envanteri olan herkese Allah iyi envanter nasip etsin diyeyim. Şu anda zaten ekranda benim ilk envanterlerimi görüyorsunuz. Ta zamanında ekran görüntüsü almıştım. Eğer ileride geliştirirsem nasılmış falan diye bakarım diye. Şu anda zaten ekranda görüyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar, İnşallah hepinizin böyle envanterleri olur diyeyim arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Bay bay.
Yeah. Uh, yeah, yeah, yeah. Benz Cooper this motherfucker. Yeah.